ShiftDelete.Net YouTube kanalından herkese merhaba, ben Enes Değirmenci. Bugün sizlerle beraber bilgisayarımıza gerçekten antivirüs programını yüklemeli miyiz? Bize faydası var mı? Bu sorunun cevabını birlikte arıyoruz. Son zamanlarda forumumuzda ve YouTube yorumlarımızda bu konuyla alakalı bir talep gördüm. Yani antivirüs programları gerçekten bize lazım mı, bize yarıyor mu? Ondan dolayı da bu videoyu çekmeye karar verdik. Şimdi ilk olarak antivirüs programları nedir, ne işe yarar? İlk önce bu sorunun cevabını birlikte verelim. Antivirüs programı virüslere karşı yazılmış temizleme, kurtarma işlemlerini yerine getiren koruyucu programlara verilen genel bir isim. Bu programlar bilgisayarınızdaki virüsleri bulmak ve silmek için çeşitli yöntemler izliyorlar. Evet, antivirüs programlarının ne işe yaradığından bahsettik. Şimdi gelelim deneyim kısmına. Ben antivirüs programı kullanıyor muyum, kullanmıyor muyum? Kullanmadığım zaman ne gibi sıkıntılar çektim? Biraz da onlardan bahsedelim. Bu sorunun cevabı tamamıyla sizden geçiyor. Nasıl sizden geçiyor? Ben mesela 10 yıldır Windows işletim sistemine sahip bir bilgisayar kullanıyorum. Girdiğim internet sitelerine, indirme yaptığım internet sitelerine dikkat eden birisiyim. Mesela 10 yıldır yaptığım kullanımlarda herhangi bir virüsle alakalı büyük bir sıkıntı yaşamadım. Evet, sıkıntı yaşadım, şu şekilde yaşadım. Bilgisayarıma bir virüs bulaştı. Ancak kendi virüs programı sayesinde bu virüsü kaldırabildim. Zaten düşük bir virüstü, yani tehlike olarak baktığımızda Trojan gibi virüsler kadar büyük bir virüs değildi. Ondan dolayı burada Windows'un kendi virüs tarama sistemi işe yaramıştı. Ancak büyük virüslerle, yani sistem dosyalarına zarar verecek virüslerle karşılaştığım zaman işte burada kaliteli, yani sağlam virüs programlarıyla baş başa kaldım. Ne yaptım ondan bahsedeyim kısaca. Tabii karşılaştığım büyük virüslerde de bu sefer profesyonel programları bilgisayarıma indirdim. Neden indirdim? Çünkü Windows'un artık kendi virüs tarama programı bu virüsle başa çıkamadı. Dosya uzantılarının isimleri değişti. Dosyalara erişim sağlayamadım. Hatta bazı oyunlara bile giriş sağlayamadım. Bu tarafta ben Bitdefender gibi profesyonel programlara yöneldim. Bu programları bilgisayarıma kurdum. Daha sonra ufak bir tarama ile virüsleri tespit etti ve virüsleri bilgisayarımdan kaldırdı. Ancak burada önemli bir detay var. Deneme sürümleri genel olarak baktığımız zaman hani performansı premium sürüme göre biraz düşük kalabiliyor. Karşılaştığınız virüslerde her zaman tam performansını sunamıyor. Bu tarafta ben premium sürüm kullanmanızı tavsiye ediyorum. Antivirüs programlarının tek amacı tabii ki de virüs silmek değil. Sizin güvenliğinizi de, yani ağ üzerinde yapmış olduğunuz işlemleri de korumak. Nasıl korumak? Finansal işlemlerinizi, yani banka işlemlerinizi gerçekleştirirken sizin bağlantılarınızı koruyabiliyor. Ve ek olarak da mesela bir internet sitesine girdiniz. Son zamanlarda popüler olan bir şey, yani güvenli olmayan bir internet sitelerinde mesela arka tarafta size mining yaptırabiliyor. Yani sizin bilgisayarınızı kullanarak karşı taraf, yani site kullanıcısı, site sahibi para kazanabiliyor. Bu tarz antivirüs programları bunların önüne geçiyor ve sizi gayet korunaklı bir şekilde internette kullanım yapmanızı sağlayabiliyor. Yani genel olarak konuşmak gerekirse antivirüs programları gerçekten işe yarar. Ancak deneme sürümü yerine premium sürüm kullanmanızı tavsiye ederim. Kullanıcıya verdiği hizmet konusunda premium hesaplar daha mantıklı oluyor. Özellikle tarayıcıda çok vakit geçiriyor ve bilgisayarınıza sürekli olarak dosya indiriyorsanız Bilgisayarınızda kesinlikle bir antivirüs programı bulundurmalısınız. Evet, bugün sizlerle beraber bilgisayarımızda antivirüs programı olmalı mı? İlla yani kesinlikle bilgisayarımızda bulunmalı mı sorusuna cevap verdik. Bence bulunmalı. Yaptığınız işlemlere göre tabii, yani burada kullanıcıya göre de değişkenlik gösterebilen bir durum. Siz bilgisayarınızda antivirüs programı kullanıyor musunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.